Büyünde bak bu prosesler için baş verir Mustafa Bey. Bu büyük bir tehlikeler. Ben isterdim. Biz biliriz. Azerbaycan mukavemet edesi, mukavemet gösteresi değil. Rusların karşısını alabilmeyecek. Ama ben Türk kardeşlerimize, Türk siyasilere demeyi istiyorum için bu tehlikeler bizim üzerimizde yok. İlk önce Türk ve Türk dünyasının üzerindedir. Bu bölgədə, regionda baş verənlər ilkincə Türkiyə qarşısıdır. Niyə görə? Bax. Erdoğan gəldi. Sayın Erdoğan gəldi. Şuşa bəyannaməsi imzalandı. Azərbaycan da Əliyev ona imkan vermədi ki, elan etsin ki, Azərbaycanda bazalar yerləşəcək. Bunu Sayın Erdoğan deyir. Hulusi Akar deyir. Mevlut Çavuşoğlu deyir. Əliyev bir il arzında bir sözdə demir. Ya şeye bile izin, izin vermediler. İsa Bey bir okul Şuşa'da MHP biliyorsunuz Sayın Bahçeli okul açacaktı ona bile müsaade etmediler. Vermezler mümkün değil buna Aliyev yapıyor Ruslar imkan vermez. Sonra ise bir sonra ise bak indi değlere göre sülf sazışı hazırlanır. Bu Sayın Erdoğan'ın bu havalimanının açılışına bir hafta, gelişinden bir hafta önce Putin'in açıklamaları oldu. Evet. Putin yedetti için Kafkaz'da Azerbaycan, Ermenistan arasında o problemi halledebileceği yegane ölçü Rusya'dı. Oraya hiç kez müdahale edebilmez. Biri. İkincisi o serhedleri müəlləşdirə ancak ancaq ve ancaq Rusiyadır. Yani 1920-ci olan hariteler sərhədlər. O vaxtları da axır, hemen bu. Bu araziler Rus İmperiyasının tərkibindeydi ve onlar hala o vaxtları istediği, istediği kimi o serhedleri değişirdi. arazileri değişirdi. Bizden alıvermenlere verirdi. Yani o demilitasiya, demarkasyon ancak Rusya'nın iştirakı ile ve Rusya'da olan o haritalar üzerinde. Ve bu da uzun müddetli bir protesti. Ona göre de Rusya'nın Dağlık Karabağ'da 5 yıl yok müddetsizdi. Bunu açık bular artık değiller. Ve o imzalanan, hazırlanan sazişten Ermenilerin haberi var. Melumatlıdılar. Ve onlar artık onun karşısını alma için bu protestlerin, o sürç sazişinin Ermenistan'da Başinyan'ın tabiçiliğinde olan, nezareti altında olan metbuattan bu məlumatları yayırlar. Ve Ruslara karşı itirazlar teşkil edirlər. Ama büyüncü güne kadar çok təessüflər olsun ki, Azerbaycan'da biz, hiç məlumatımız yoktu neler hazırlanır. Hansı şartlardı o sazışta? Işte? Və niyə ruslar o sərhədləri müənhəlləşdirilməlidir? Yaxşı. Əgər ruslar burada o sərhədlərin müənhəlləşdirilməsində, demarkasiyada, demilitasiyada iştirak edir, qoy Türkiyə də burada iştirak etsin. Niyə yəni. biz burada təklənirik? Niyə burada Türkiyə iştirak etməsin? Axır biz bizi o vaxtı, o vaxta qədər vururdular, döyürdülər. Biz o vaxta qədər məğlub olurduq. O vaxta qədər ki Türkçe'ni bizden təcrid etmişler. Ama Türkçe her an can atmağa hazır idi. Yanımızda olmağa hazır idi. 2000, 2001 ilde İran için bizim arazilerimizi, sərhədlerimizi pozandı. ilk dəfə tarixdə NATO'nun üzvü Türkçe 10 TR ile F-16'larla geldi Azerbaycan'a. Bütün bizim sərhədlerde uçuşlar etti. İran'a da yerini gösterdi. Rusya da yerini gösterdi. Dedi Azerbaycan'ın yanında menem bu uzun iller arasında, kardeşten o imkanlardan, Türkiye'nin imkanlarından biz imtina ederek kalmıştık Rusların, İran'ın tam kabası altısı, onların tesiri altında. Evet. Abi, indi bu antiterror ameliyatı zamanı gösterdi o terör, o gidişat da gösterdi için Türkiye ne Rusya'dan ne İran'dan hiç şahsen çekinmeden bizim yanımızda olmaya hazır. Biz niye bundan imtina etmeliyiz? Niye biz yine de özümüzü o tehlikelerle üz üze koymalıyız? Niye biz Türkiye'ni buraya davet ederek bir yolluk bu tehlikeleri aradan kaldırmamalıyız? Ne göre? Kesinlikle. Mustafa Bey, ona göre için bunları, bu rejimi ilk önce halkın, ölçenin talihi yok. İlk önce rejimin talihi. Bunların koruktuğu, Hakimiyeti itirmekti. Hakimiyetten gitmekti. Ben ezere olarak şimdi bunlar Ruslardan korkuyor. Bunlar geri çeçilmeye de korkurlar. Biz Hak Adalet Partiyası, ben Hak Adalet Partiyası Ali İnsan Sadr'di, akademikti. Yani onun birinci yardımcısı yani. Evet. Bizim partiyamızın tarafından defalarla Ali ve Teklifler ileri sürülüptü. Aliyev başa düşürük. Sen bu baskıların karşısını alabilmirsen, çekinirsen, korkursan gel biz birlikte bu mukavemeti gösterek. Gel biz birlikte bu tehlikeleri aradan kaldırak. Gel biz eğitimat hükümeti kurak. Yani birlikte yani. seferber edeyim. Bir yıldır bu teşrifler ileri sürülür. Bugün de biz bu teşrifler güvvede kalır. Birleşeceğiz, birlikte bu tehlikelerin karşısına alak ve yakın gelecekte... <laughs> ne, ne cevap aldınız İsa Bey? Nece? Ne, ne, bu teklifinize nasıl yaklaştılar? Büyük güne kadar cevap gelmedi. Biz isterdik ki bir cevap gelsin ya ha ya yok. Biz bile biz öz attımlarımızı atalım ama biz... Biz ne imkan veririk, ne razılaşarıq ki kimsə gəlsin yeniden bizi tamamıyla işgal altına alsın. Yeniden istedikleri muharebeleri savaşları burada teşkil etsin. Mustafa Bey, aziz dinleyiciler, biz bu 30 yıl ərzində 40 bin şehit vermişik. Bu 18 il ərzində Azerbaycan'a milyarlar geldi, gelirler o neftdən, qazdan. Büyük Azerbaycan'ı 4 milyon Azerbaycanlı tercih edip kul kimi Rusya'da, Ukrayna'da dünyaya sepelenipler. Kesinlikle. Bir çöreğe müytel kalıp Azerbaycan halkı. Türkiye, kardeş Türkiye bunları görmelidir. Bunları giymetlendirmelidir. Onlar da nece Ruslar bura çekinmeden sokulur, müdahil edilir. Türkiyə də sözünü deməlidir. Və mən çox istərdim ki, biz Sayın Erdoğanla Əliyev qardaşım, qardaşım yox. İstərdim ki, xalqlar qardaş olsun. Və nəzərə alaraq baş verənləri o təhlükələri regionda. Türkiyə qardaş Türkiyədən də reaksiyaları gözləyir. Və biz elə olmasın ki, sonra gec olsun. Yine de nece Sovyetler zamanı Ruslar gelsin burada bizi tecrid etsin, üz üze koysun. Akır Sovyetler zamanı bizim araziler kardeş Azerbaycan'ın arazisinden her an Türkiye karşı o savaşlar teşkil olabilirdi. Ve bugün de, artık hiç sır değil için Azerbaycan arazisinde Rusya bazaları yerleşir. Ve hemen o bazalardan her an Türkiye karşı istifade olunacak. Siz bunu düşünüp mü? Mən bunu yeah. dəfələrlə deyirəm. Mən bunu dəfələrlə qeyd edirəm. Mən istəyirəm bunu dəvət edin bura bizim subaylardan, o regionu bilənlər zə biz birlikdə bunları müzakirə edək və bu təhlükələr kim bu mövcuddur regionda, regionda. Bunları birlikdə aradan qaldıraq. Azərbaycanda da dəyişikliklər baş tutmalıdır. Azərbaycanda bu özbaşınalıqlar xalqa qarşı açıq terror Bu baş bu bu kabul edilmezdi. Mustafa Bey bir yıl önce savaş bitifti. <laughs> yani gaziler dözülmez durumda. Gazilerimiz, şehit aileleri onları döyürler. Aşağılıyorlar. Onları muhalice etmiller işle temin etmirler. Bu yakınlarda gaziler çıkıp itiraz edip Polisi töçürler. Polis o gaziler için 100 ilde ilk defa bize gelebe kazandırdı. Onları tepi altına salırlar. Onları aşağılıyorlar. Dövürler. Altı gazi özüne suikast edip o gaziler için bu savaşta muhari gayrimanlık numayiş ettirdiler. Bunların hamsi yol verilmezdi. Biz kardeş kardeş ise kardeş bu kardeşin bak bu durumda olmasına dözebilmez. Münasibet bildirmelidir ve ben çok isterdim ki ne için? Ne için Çanardan o bazı devletler bura açık şekilde öz maraqlarını temin eden etme için müdahaleler edir. Akır burada Türkiye'nin de eğer onlar diye hesap edir ki maraqlar var. Türkiye'nin de olmalıdır. de burayla hemen hem serhendi. Ve nezara alarak için Azerbaycan Türkçe ile gardar devlet. Akır bu 30 il ərzində, aziz sen vatanlarım, Mustafa Bey, bu 30 ilerisinden biz Türkiye'den uzaklaşırdık. Biz Türkiye'ye yakınlaşabilirdik. Neye göre? Ona göre Çin, Aliyev korkuyordu. Aliyev, Putin'in icazası olmadan Türkiye'ye yakın yedebilmez. Aliyev, bir ilerisinde bir defa da de olsun Türkiye sefer etmedi. Evet, Neye o göre? çok dikkat çekici bir durum. 3 üç, üç defa gitti bir yılda. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan ama Cumhurbaşkanı Ali ev bir kere bile gelmedi. Bilirsiniz, eee Mustafa Bey. Aziz kardeşler, bu ilk önce Azərbaycan xalqına bir təhqirdir. Bizi aşağılamaq deməkdir. Bizi o qardaşlar kimi bizi xilas etdi. Bizim yanımızda oldu ən ağır günlərdə. Biz onlarla niyə açıq təmasda olmamalıyıq? Biz onların onlarla onlara səfər, onlarla təmas olmaq üçün niyə kiminsə icazəsi olmalıdı? Niyə bu ölkənin başçısı Putin'in qorxusundan qardaş ölkəyə niyə səfər etməməlidir? O savaş zamanı Mevlut Çavuşoğlu, Hulusi Akar, Erdoğan dəfələrlə Azərbaycanə gəlib çıxıb. Elə bil ki Azərbaycan üzr istəyir Türkiyədir. Ama gördünüz mü sonraki nasibetler nece oldu soyu? Bu bizi ağrıdır. Bizi çok narahat edir. Bizi aşağılayır. Yol verilmezdi. Diyersiniz şimdi pes Azerbaycan halkı niye mugamet göstermir? Niye Azerbaycan halkı susur? Esen ve Mustafa Bey. Bu 18 yıl arzında 400 milyar gelirler geldi hemen o neft gazdan. O kadar da sermayeler geldi Azerbaycan'a. Azerbaycan Azerbaycan Azerbaycan'ı 4-5 milyon terk etti. Terk edenler de kimdi? Kişilerdi. Hatırlıyorsunuz evet. mu? Bak evet. 10 milyon ahaliydi Azerbaycan'da. 5 milyonu kadınlardı, hanımlar. 5 milyonu kişiler. Biz değeri 3-4 milyon ölçeni terk edip terk edenler kimlerdi? kişilerdi. Azerbaycan bugün regionlar, rayonlara gelirsem bölgelere ancak ailelerdi, hanımlardı, kişiler yoktu. Hamsı Ruslar da Rusya'da hamballık edir. Bugün savaştan çıkmış o kahraman asker Rusya'da hamballık edir Ruslara. Korka korka. Ona Rusya geldi. Nedir? O imkanları Azerbaycan'da yaratma olmaz mı? Ve ölçede de ne reformalar keçirilir, ne diye için insan haklarından hansa bir değişiklikler baş, ne seçkiler bunlar başa düşürsünüz. Bir bir deste, guldur deste hakimiyeti zapt edip ve halka, Azerbaycan halkına karşı terörle meşguldür. Bu baş verenler Azerbaycan'da terördür.